Merhaba dostlar, video hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Forest oynuyoruz. Yanımda kuzenim Yılmaz var. Hoş geldin Yılmaz.
Hoş buldum.
The Forest oynuyoruz. Ee, oyunu bilmiyoruz. Beraber sizlerle öğreneceğiz. Hızlıca başlayalım oyuna. Ee, buradan kitabı açıp başlıyoruz herhalde. For Timmy.
Geyik buldum.
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened.
Bir göz atayım dedim.
Evet, uçağımız düştü.
Flight attendants and cabin crew, please be...
Hala düşüyoruz.
Güzel bir mekan buldum.
Şimdi biri çocuğumuzu alıyor herhalde. Yam yam gibi bir şey bu. Aldı çocuğu gidiyor. Enerjin düşük, bir şey ye ve biraz dinlen. Açsın, yiyecek bir şeyler bul. Buradan baltamızı alıyoruz. İlacımızı da aldık. Yiyelim bunları tek tek. Şunu da yiyelim. Bunu da yiyelim. Bu hassasiyet çok hızlı gibi. İçecekleri de alalım. Sen oyuna çoktan başladın herhalde.
Hayır hayır, seni bekliyorum.
Tamam, geliyorum. Valizleri kır.
Efendim?
Valizleri kırdın mı?
Yok, kırmadım.
Gel kıralım. Çıkıyor bak. Kumaş falan. Bazen kıyafet de çıkıyor. Bunlar kırılmıyor ama herhalde. Şimdi çabuk toplayalım şöyle etraftan.
Aşağı doğru gelsene. Güzel bir mekan buldum.
Tamam, geliyorum.
Beni görebiliyor musun? Bu bu.
Nasıl ineceğim buradan aşağı? Hah, böyle.
Köşede var. Aşağı doğru gelsen gör.
Tamam, böyle böyle.
Eğilme tuşu hangisiydi?
Tamam. Eğilme tuşu var mı?
Olması lazım.
C T R L'ymiş. Dur, bunu değiştireceğim ben. Seçenekler, kontroller. Değiştiremiyoruz galiba.
E, ağaç üstüne gelir ağaç.
Ölmeyeyim ha.
Güzel. Bu mekan daha iyi sanki.
Şöyle aç. Tabi burası daha iyi. Burada su da var ya, su kaynağı. Ha, susadık mı buradan su içeriz. Hatta susadıysan gel su iç. Ortaya at onu. Ev yapacağız. Bu taraftan açalım hatta, gel. İleri doğru itelim. Yılmaz sana geliyor, sana geliyor.
Ödüm koptu lan.
Geliyor.
Büyük ağaçlardan daha çok odun çıkıyor. Aynı kadar kanlı ağaçlardan dört tane verdi.
Şimdi dostlar burada ne yapacağız? Kütük kızı.
Bir şey yarar bir şey yarar.
Şimdi gel şuraya çubuğunu koy.
Çabuk yok az önce bak.
Ve kızağımız tamamdır. Şöyle E ile yükleyelim. Pardon. Yine pardon. C'ymiş pardon.
Öldü Yusuf.
Üstüne. Ağaç mı düştü üstüne?
Galiba.
Nasıl becerdin ölmeyi dostum?
Sürekli beni kaldırabiliyor musun?
Bilmiyorum. İş deneme o yüzden. Bence öyle bir şey yoktur.
Açlık barım sıfırlandı ya.
Baltalar elimize, uzun ip belimize. Biz gideriz ormana, hey ormana.
Elini yıka diyor.
Şuraya park edelim.
Ye- yemeğim yok Yusuf.
Zombi sesleri duydum.
Arkamdalar arkamdalar.
Arkamdalar mı? Aha, arkamdalarmış. Saldırma, saldırma. Ee, galiba dur dur saldırma.
Ben ölürüm. seksen tane aç olmadan ev yapalım ya.
Bakıyorum şimdi. Şimdi ev hangisi? Küçük ev yapalım. Yanlış oldu.
Canım az ya.
Tam burası iyidir. Sen kimsin lan benim arkadaşıma? Arkan. Lan sakla seni. Allah'ım. Parçalarım oğlum size. Diğeri nerede? Sen misin? Ne ağlıyorsun? Bak şimdi bunların kemikleri. Allah.
Kahpe az da ben öldürüyordu.
Benle gelsene yanımda. Onu at. G'ye bas. G. G'ye bas.
Öldüm öldüm öldüm. Lan öldüm.
Ateşin giriyor.
Öldüm gene.
Ateşin niye dibine giriyor? Oğlum çok kötü yerde öldün. Ha. Dikkat et lan, bu kadar ölme.
Aa ne kadar güzel oyunmuş.
Bak burada kemikler var. Kafatası falan var. Gel al bunları.
Korkuyorum yaklaşmaya ya.
Yaklaşma zaten. Gel benimle gel. Çakmağını açıp benimle gelsene. Çakmağını aç, benim yanımda gel. Gel gel. Işık yap bana. Önümüzden tavşan geçti. Hatta bir gir yıkan. Oh, mis. Bak burada küçük şeyler var. Bunları yiyebiliyorsun. Ama bunlar da şey sıkıntı yaratıyor.
Doldu mu?
Bilmiyorum. Dolmamıştır, bir dene. Bir tane daha yaptım. Bunu da yapalım ya.
Ne böyle?
Tamam oldu. Küçük, küçükleri.
Buradan buradan bence eve götüreyim ya.
Tamam sen bilirsin. Da boşaltayım. Oğlum bunu sen mi yaptın?
Hangisini?
Bu oğlum küçük kıza ters devrilmiş lan Yılmaz.
Nasıl becerdin?
<laughs> Vallahi ters devrilmiş. Ha düzelt.
Güzel detaymış.
Ne yaptın sen?
Ne bileyim oğlum.
Niye indirdin ki aşağı hepsini? C ile koyuyorsun, E ile alıyorsun, C ile koyuyorsun.
E'ye tıkladım. Allah belasını versin. Karanlıkta hiçbir şey gözükmüyor.
Önümden çık, ağaç devriliyor, çık. Git diğer tarafta ağaç kır.
Şaka yapıyorum.
Biler geldi. Yılmaz çok güçlü. Öldüm. Buradan kaç, arkandan. Kaç, bekle beraber taarruz. Vur, vur, vur. Vur. Koruma yaptım, diğeri geliyor herhalde. Diğeri yok şu an.
Biraz daha şey yapmam lazım ya.
Aldım.
İyi mi?
Yaktım piçi. Bir tane daha var. Geliyor. Geliyor. Sesi var. Bekle. Et attım şimdi. Et yiyeceğim birazdan. Geldi. Geldi. Ha, ateşe girdim al. Arkadaşını gördü, korktu lan. Bekle, geliyor. Gel gel, bana doğru gel.
Yani onu ben Adam her şeyi oluyor. Geçen onlar konuştuk ben.
Orospu. Şerefsiz. Yemek ye, yemek. Ateşe yemek attım. Kemikleri falan al.
Ben şort alsam öleceğim ben.
Aklıma eski anılarım geldi.
Hangi eski anılar?
Ben bilmez.
Efendim?
Yağmur sesinden
Evet. Konuş konuş söyle.
şey duyulmuyor ki. E, aklıma eski anılarım geldi.
Nasıl işte, ben de sana diyorum nasıl eski anılar?
Yağmurlu havada canavarlar kovalıyor.
Ne zaman?
Köyde.
Köyde.
Ben şey yaptım.
Nasıl canavarlar?
Çakmamın gazı bitti ya.
Bitmez, geri yanar.
Yandı.
Bu arada oyunu tek oynasam var ya, hayatta böyle sabah beklemem, direkt uyurum. Gece hayatta oynayamam.
Niye?
Korkuyorum. Bence artık ee, odun yeter bu arada.
Ateşimiz söndü Yusuf.
Yağmur yağıyor, söner. Öyle yapacağına kısa koyup gö- götürsene. Boşu boşuna yorulursun.
Kazak nasıl düzelecek?
Bak şuradan tutuyorsun.
Öldürdüm.
Aa, elim yetişmiyor. Hah. Güzeldi. Bu arada haberin olsun, önünde kütük varken o, o şeyi götüremiyorsun.
O oyunun detayları çok güzel ya.
Hmm. yirmi altı tane kaldı.
Hey yolcu selam. Dikkat et, çarpışıyoruz.
Sana selam hey yolcu. Aklıma Keloğlan geldi.
Şöyle geri geri park edelim.
Şimdi ne yapacağım?
Kaplumbağa kessene. Köpek balığı var, kaplumbağa yok.
Aklıma şey geldi. Salata sıcak, çorba soğuk.
Hoppa. Oha, burada yağmur çok fazla yağıyor.
Sahile uğrayıp gelecektik ya.
Yani belki öğle zamanı geliyordur kaplumbağalar.
Evi tamamladım, şimdi ne yapayım? Çit kurak bence ya.
Yapacağım zaten, şimdi onu yapacağım. Oo, evin içine gel bak ses nasıl. Etin var mı? Et pişirsene.
Kuru kafa var, et var.
Et var, et, et koy. Ya sen ne gerizekalı adamsın ya.
Yanlışlıkla oldu ya. Fırlatayım dedim olmadı. <laughs>
Oğlum fırlatmalı bir şey yok burada. R'ye basarak değiştiriyorsun, C'ye basarak koyuyorsun, unutma.
Yayı nasıl yapıyorduk?
I'dan envanterden. Sağ tıkla yapıyorsun. Bir tane kalın yok, bu gerçi öyle değildi. Şimdi kaç? iki, üç, dur. Hepsini çıkar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kumaşı birleştiriyorsun. Bir tane kumaş, bir tane çubuk. Ve yayımız tamam. Sonra bunu buraya koyuyorsun. Ee, birleştir diyorsun. üçe basıyorsun.
Ben de istiyorum ya.
Şu eti ye lan.
Ben koydum üstüne.
Aa, et yandı ha.
Başka et yok mu?
Yok da ben nasıl ok yapacağım?
Sana yapabiliyor muyum? İki. Tamam dur, ben sana yapacağım.
Açlıktan sabahtan geberiyormuşum lan.
Bir saniye. Al bunları. Al bunları. Elimden al. Çakmağı da kapat artık.
Başka neydi vardı?
Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Tamam şimdi halatı koy. Bir tane kumaş koy. Ee, bir de şey koy. Bir tane çubuk. Şimdi savunma duvarları burada. Böyle koyabiliyoruz.
Oyunda evcil hayvan var mı bizim? Tenis topu buldum az önce. Oo, bant buldum. Bir şekil ok yapmamız lazım ya. Ama kertenkele öldürmesem oyunu silersem zoruma aşırı gider.
Böyle değil. üç, dört, beş. Ok yaptım ben kendime.
Vallahi <laughs> öyle bir sen oku bana vurdun, haberin var mı? Kertenkele derisi.
Taş tutucu. Kütük tutucu.
Bu çiti kaç yılda saracağız ya? Bu çitler kaç yılda tamamlanır?
Yanlışlıkla et koydum içine ya. Açlığın var mı?
Var.
Yersin onu.
Tamam mı? Kaptan
Gel etrafa meşale yapalım.
gel.
Etrafe. Türkçe bozuldu.
Ben onu onu tanıyorum. Tamam.
Tatmin olana kadar. Vurma bana, yanarım. Gel buradalar Yılmaz. Buradan geldiler. Ses.
Ben niye hasar yiyorum ya? Öldüm lan, bu ne?
Yılmaz sen öldün komple.
Bu ne, ben niye öldüm?
Ha, ebesin amdasın. Gel koş koş.
Yusuf kapkaranlık Yusuf.
Demek ki hakkım varmış. Koş. L'ye bas koş.
Neredeydin ben bilmiyorum ki neredesin.
Gel, benim ismimi görmüyor musun? Etrafa baksana.
Yanımda az geyik var burada Yusuf, öldüreyim mi?
Gel geyi boş ver, sen gel önce buraya kendini kurtar. Orospu çocukları. Öldüm dost. Galiba ölüyorum. Ölüyorum galiba.
Hayır ben çok konuştum, gelirim.
Gel çünkü ölüyorum. Galiba ölüyorum.
Ben vurmak istemedim ya.
Sığır canavar bey.
Ne neyse Allah'ın belası ya.
Bekle. Şu an, şu an meşgulüm. Şu an ölüyorum.
Oyunda atıyor ya.
Bekle sus Yılmaz. Ölüyorum çünkü.
Evet.
Öldüm.
Allah için.
Vallahi ölüyorum.
Öyle öyle öyle.
Nasıl bir pozisyondayım görsem.
İki ekmek aldım. Eve gidiyorum.
Kaçmışlar arkadaşlar.
Şu an sesim nasıl? Ha. Eşyalar nerede benim? Lan baltam falan yok mu?
Yok bende baltam falan.
Ha, bu...
Ben göremiyorum.
Ha hepsini aldım eşyalarımı.
Dostlar e, video buraya kadar olsun bugünlük. E, Yılmaz'ın birkaç teknik problemi çıktı. Ayrıca yeter yani. Sonraki bölümde büyük ihtimal şu şu vurdum.
Helal helal helal. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Allah'a emanet.